Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitalleştiren öncü kurum Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün melez horozibiği ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Çiğnitaş Hocam bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağla Hanım.
Programımıza başlamadan önce kendinizi tanıtabilir misiniz hocam?
Tabii ki ben Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Bitki Sağlığı Bölümünde herboloji alanında çalışmaktayım. iki bin dokuz yılında Atatürk Üniversitesi'nden Ziraat Fakültesi yine Bitki Koruma Bölümünden mezun oldum ve iki bin on dokuz yılında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi herboloji alanında master'ımı tamamladım. Şu anda da Akdeniz Üniversitesi'nde doktora çalışmalarımı yürütmekteyim.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ben yavaşça artık sözü size devrediyorum. Aynı şekilde yine ekranımıza yansıya sunumumuzu alabiliriz. Ve değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Tekrardan herkese iyi dersler.
E, merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu melez horozibiği, Amaranthus e, cinsine ait bir tür, hibridus türünden bahsedeceğiz. İngilizce olarak Green Amaranth olarak e, geçiyor. E, sunu planını arz edeyim. E, yabancı otların e, kısaca zararlarından, yani neden yabancı otlarla e, mücadele ediyoruz ve bu konuda neden çalışıyoruz? E, melez horozibiğinin e, taksonomideki yeri, morfolojik ve çevre istekleri, zararlı olduğu kültür bitkileriyle birlikte e, mücadelesiyle tamamlamaya çalışacağım. E, yabancı otlar, e, biz tabii tarım alanında çalıştığımız için e, tarımsal alanlarda ekonomik kayıplara, kayıplara sebep oluyor. Bir de tarım dışı alanlarda e, verdikleri çeşitli zararlar var. Şimdi tarım alanlarında e, bu ekonomik kayıp e, kültür bitkileriyle besin, e, su, ışık, yer gibi faktörlerle faktörler sebebiyle rekabete girerek bir düşüklüğü, verim düşüklüğüne sebep oluyor. Bunun yanında bir de tarımsal ürünlerde kalite düşüklükleri çok önemli, sebep oluyor. İkincil olarak tabii hastalık zararlara konukçuluk etmeleri çok önemli. Su yabancı otları diye bir grup var. Bunlar da sulama alanlarında yine zararlara sebep oluyor. Bir de ekolojik olarak tabii çeşitli zararlar var. Bunlar da tarım dışı alanlarda istila potansiyelleri olan, potansiyeli olan yabancı otlar yine ekolojik olarak zarara sebep oluyor. Bir de e, çeşitli alanlarda uçak pistleri, tren rayları gibi alanlara zarar vermeleri de e, bir diğer e, faktör olarak karşımıza çıkıyor. E, Şimdi bugünkü konumuz olan Melez horozibi hybridus'un e, taksonomide, botanikteki yerine bakca, e, baktığımızda bitkiler alemi içerisinde Magnoliophyta yani çiçekli bitkiler e, bölümünde Magnoliopsida, Dicotyledon geniş yapraklılar e, sınıfında Amaranthaceae e, familyasına ait Amaranthus cinsi ve hybridus türü. E, sonuç olarak Amaranthus hybridus Latince ismi, e, Türkçe ismi ise Melez e, horozibi. Morfolojik olarak bak, e, baktığımız zaman bu bitkiye e, yine diğer e, Amaranthus, birçok Amaranthus türünde olduğu gibi tek yıllık e, bir bitki, yazlık bir bitki. E, elli santimden yüz elli santime kadar e, boylanabiliyor. E, gövdesi dik, e, yukarıda tek ya da e, dallanmış olarak görüyoruz. E, yapraklara bak, baktığımız zaman on iki santimden uzun, tabanda e, kama biçimde, yansıda da görüyorsunuz yaprağın biçimini. E, tepede genellikle küt uçlu olması diğer türlerden e, ayrıcı bir e, karakter. E, belirgin damarlı olması, orta damarı e, sivri, uçla sonlanıyor e, ve e, uzun yaprakların e, sapları bulunuyor. Yansıda gördüğünüz gibi. E, şimdi bunlar e, e, bu e, cinse ait türlerde e, çiçek e, kümesi ya da e, başakçık olarak tabir ediliyor. E, bu çiçek kümesi uzun, dik, bir orta başak ile birçok kısa ve ince e, başakçıklardan oluşuyor. E, çiçeklerde e, çanak yapraklar beş adet, e, bir virgül beş ile iki virgül beş milimetre uzunluğunda ve meyveden daha kısa e, kısadır. Meyve açınımlı, üç gagalı olarak e, gösteriliyor. E, kırışık ve e, her meyvede bir adet e, tohum bulunmaktadır. Tohumların rengi bütün e, Amaranthus türlerinde parlak, yansıda gördüğünüz gibi parlak e, siyah renkli e, e, görülmekte. Tabii tohumların e, söylüyoruz üç gagalı oluşu veya farklı şekillerde kapaklı oluşu, bunlar e, türlerin ayrımında e, kullanılabiliyor. Yani yaprak e, morfolojisi ve e, tohum şekli e, gibi e, özellikler, morfolojik özellikler bizi e, türler arasında e, farklılığa, ayrıma e, götürebiliyor. Hep, e, hep tohumla çoğaldığını söylüyoruz. Tek yıllık bir bitki. E, çevre isteklerine baktığımız zaman e, bu bitki türü tropik, subtropik ve ılıman e, bölgelerde e, yetişiyor. Sıcaklık isteği yüksek, besin maddesince zengin toprakları daha çok tercih ediyor. Ve e, bu tür çimlenme için sıcaklık ve e, ışığa e, özellikle ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla ilkbahar aylarında e, normalde açık alanlarda e, bitki çimleniyor ve yaz dönemi boyunca vejetasyon e, Vejetasyonunu tamamlıyor ve sonuç olarak e, meyvelerini oluşturarak sonbaharda tohumlarını döküyor. Ve bir e, bitki türü birden çok e, çok fazla miktarda tohum üreterek e, topraktaki yabancı ot tohum bankasına katkıda bulunuyor. Bu da e, eğer e, bu bitki türüyle tarım alanlarında tohum e, oluştur, e, oluşturmadan önce mücadele etmiyorsak, bu demek oluyor ki topraktaki tohum rezervine, yabancı ot tohum rezervine e, büyük oranda e, katkı aslında sağlamış oluyoruz. Bu bildiğiniz gibi bizim için dezavantajlı bir durum. Çünkü e, bir sonraki sezon e, binlerce belki bu türle e, karşılaşacağımız ve mücadele etmemiz e, gerekeceği anlamına geliyor. E, şimdi zararlı olduğu kültür bitkilerine bakacak olursak, bu türler bildiğiniz gibi Amaranthus'un bütün türlerini hemen hemen bütün e, alanlarda, tarım ve tarım dışı alanlarda görüyoruz. Tarım alanlarında, e, sebzede, yine meyvede, bağ alanlarında ve özellikle mısır e, da tarla bitkileri, e, fakat mısırda önemli bir e, tür olarak karşımıza çıkıyor. E, mücadelesine bakacak olursak e, tek yıllık bir bitki olduğunu ve tohumla çoğaldığını e, söylemiştik. Dolayısıyla tohum e, oluşturmadan önce yapacağımız e, mücadele e, bizim için önemli oluyor. E, bu mücadele peki nasıl olabilir? Tohum oluşturmadan önce eğer çok yıllık bir kültür bitkisini yetiştiriyorsak, yani bir e, meyve bahçemiz varsa meyve bahçesinde e, sıra arası e, sıra arasına e, dikilecek, ekilecek e, çeşitli e, bitkiler, örtücü bitkiler adı veriyoruz bunlara. E, bu bitkilerin ekilmesi suretiyle o alanda e, birçok yabancı ot türünü istemeyen türleri aslında kontrol altına alabilmemiz e, mümkün oluyor. E, bunun yanında bildiğiniz gibi bu tip bitkiler, yani yeşil gübre olarak da e, kullanabileceğimiz, e, sıra arasına ekebileceğimiz bitkiler var. Bu bitkiler hem e, topraktaki besin maddesi içeriğini ve mikroorganizma faaliyetini olumlu yönde etkilemesi bakımından e, önemli olmakla birlikte bizim esas e, an, e, konumuz olan yabancı otlarla mücadelede, yani yabancı otları baskı altına e, almada özellikle mücadelesi zor olan çok yıllık e, yabancı ot türlerinde e, önemli bir mücadele yöntemi olarak e, karşımıza çıkıyor. Yine bu türde de eğer çok yıllık bir kültür bitkisinin olduğu alanda problem e, yaşıyorsak, yani popülasyon yoğunluğu fazlaysa e, yine aralara ekeceğimiz farklı bitkilerle e, bu sorunu e, belli bir seviyenin altında tutabilmemiz mümkün. E, bütün bu e, tabii birçok e, faktör var. Yani eğer sebze yetiştiriciliği yaptığınız bir alansa eğer yapacağınız bir malçlama uygulaması, örneğin e, yabancı otlarla mücadele için uygun kalınlıkta kullanacağınız malç mesela bir e, yöntem, yabancı ot mücadele yöntemi. Bu amaranthus türlerini de biz örtü altı alanlarda fazlaca görüyoruz, yoğun olarak görüyoruz. Bu e, türlerin özelliği e, Virüs hastalıklarını taşımaları ve zararlara, virüs hastalıklarını taşıyacak zararlara konukçuluk etmeleri e, önemli e, olmalarına sebep oluyor ve mücadele edilmesi gerektiğini ortaya koyuyor. Dolayısıyla yapacağınız malçlama uygulamaları e, bu türlerle mücadelede e, kullanılabilir. E, tüm bu yöntemlerin sonunda eğer e, illaki bir e, kimyasal mücadele gerekliliği de varsa bunun için herbisitler kullanılıyor. E, kullanacağınız herbisite karar verme noktasında da bitki koruma ürünleri veri tabanı mevcut. Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait biliyorsunuz. E, bu veri tabanında ilgili zararlı organizma kısmına siz e, e, horozibi türlerinden birini yazdığınız zaman melez horozibi, bugünkü konumuz olan melez horozibi yazdığınız zaman e, herbisit kısmını işaretlediğinizde ilgili ruhsatlı herbisitler dozlarıyla ve kullanım e, aşamaları, yani hangi dönemde kullanılacağı ile ilgili bilgilerle birlikte karşınıza çıkıyor. E, bunu kullanarak e, ilgili herbisiti seçebilir ve daha sonra e, alanda uygulayacağınız zaman da mutlaka bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin e, çıkış öncesi bir e, herbisit e, seçeneğimiz varsa bunu e, bir tarla bitkisi ekiyorsanız e, bunu ekimden önce veya ekimden hemen sonra yabancı otlar çıkmadan önce tabii ki yapmamız gerekiyor. Eğer çıkış sonrası bir uygulama e, tavsiyesi varsa, e, o şekilde ruhsatlıysa herbisit, onu yabancı otlar genelde fide döneminde. Çünkü o dönemde e, yabancı otlar çeşitli dış faktörlere karşı çok hassas oluyorlar. Dolayısıyla kullanacağınız herbisitin bu etkili olacağı anlamına geliyor. E, tabii kullanacağınız e, herbisitin aktif maddesine göre değişmekle birlikte hava koşulları e, bildiğiniz gibi bütün pestisitlerde e, önemli. Koşulları çok önemli. E, ya, yağmur durumu, eğer e, yabancı otlar çıkmadan önce kullan, bir herbisit kullanıyorsanız, yani bir toprak herbisiti kullanıyorsanız o toprak herbisiti için etkili olabilmesi için toprak nemi muazzam derecede önemli. Yani e, herbisiti kullandıktan sonra hava durumuna bakacaksınız. Sonraki gün bir yağış varsa e, ona göre ayarlama veya bir sulama imkanınız varsa e, ona göre uygulama. Çünkü bu herbisitlerin etkili olabilmesi için mutlaka belli bir e, oranda toprakta e, nemin e, bulunması gerekiyor. E, bu faktörlere dikkat ederek mücadelemizi e, ona göre programlarsak e, faydalı olur diye e, düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam biz çok teşekkür ederiz. Tekrardan emeklerinize sağlık, ağzınıza sağlık. Ben hemen sunum dosyamızı ekrandan kaldırıyorum ve toparlamak adına bir soru size sormak isteriz. Üreticilerimizin özellikle bu konuda dikkat etmesi gereken hususları kısaca özetleyebilir misiniz?
E, tabii ki Çağla Hanım. Şöyle diyelim, özellikle tek yıllık e, yabancı ot türlerinde, e, bunlar biliyorsunuz bu türlerin e, kültür bitkileriyle birçok e, bakımdan farkları, yani üstünlükleri aslında var. Bu üstünlükler içerisinde fazla miktarda tohum oluşturmaları var. E, dolayısıyla toprakta bir e, tohum rezervi aslında, yani alanda bulunan bütün bitki türleri o dönem geçtikten sonra toprağa bir tohum e, bırakıyor. Ve bu tohumlar e, toprağın farklı katmanlarında toprak işleme metoduna göre e, farklı derinliklerde bir rezerv oluşturuyor. Bu rezerv aslında bir sonraki dönem e, sizin karşınıza çıkacak, alanınızda bulunacak yabancı ot türlerini, aslında bitki türlerini belirliyor. Dolayısıyla e, bu türlerle mücadelede muhakkak bu tohum rezervine, yani bizim bu tohum rezervine katkı sunmamamız gerekiyor. Ne demek bu? Tohum oluşturmadan önce e, o türle mücadele, hangi mücadele yöntemiyle uygunsa, hangisini yapıyorsak birçok mücadele yöntemini, yöntemini bir arada kullanıyor olabiliriz. E, hangisini yapıyorsak mu, muhakkak bu faktör bizim için çok önemli. E, örtü altı yetiştiriciliği yapan üreticilerimize e, şunu da söyleyelim. Sera kenarlarında bulunan, sadece biz e, tabii bu programlarda Amaranthus bugün e, melez horozibiği türünü anlattık. E, bu türün yanı sıra diğer Amaranthus türlerinde de yine sera kenarlarında e, çeşitli hastalık ve zararlara konukçuluk etmeleri, özellikle sera alanları için çok önemli virüs hastalıkları ve virüs hastalıklarını taşıyan böcek türleri. Bu e, türlere e, konuk, e, türler için konukçu bu yabancı otlar. Dolayısıyla bunları e, muhakkak bulduğumuz yerde e, temizlememiz, e, sera alan kenarlarında, içinde dışında temizlememiz önemli.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ben B K U sayfamızdan da katılımcılarımıza bahsetmek isterim. Hemen yine yansımıza Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığı'nın veri tabanını aktarmış olalım. Evet, ilk olarak tam bu siteye girmek istiyorsak b k u nokta tarimorman nokta gov nokta t r adresine girmemiz gerekmekte. Sol taraftaki B K U veri tabanı yazan yerin hemen sağ kısmında bir seçenek kutucuğu yer alıyor. Burada tavsiye arama motoruna girmemiz gerekmekte. Girdikten sonrasında hemen alt kısımda gördüğünüz gibi yeni bir sayfayla karşılaşacaksınız. Sol taraftaki ilk kutucuğun içerisine hastalığın, zararlının adını yazıyoruz. Hemen sağ tarafında grubu, ruhsat grubu, akarisitler, herbisitler burada yine seçim yaparken kullanabilirsiniz. Sonra bul, ara diye basıyoruz. Hemen alt kısımda gördüğünüz gibi mesela şu anda resmi olarak on sekiz kayıt bulunmakta.
E, ve detayları da e, mevcut. Mesela dozunda gördüğünüz gibi şeker pancarına şu an verilmiş. E, çok e, açıklayıcı bir e, aslında anlatım mevcut. Hemen yan tarafında yine tavsiye tarihleri bulunuyor. Son, son ilaçlama ile hasat arası süre gibi yine önemli bilgiler de site içerisinde mevcut. Ve bazılarına böyle sağ tarafa doğru bir ok göreceksiniz. Bunları tıklarsanız eğer tavsiye detay bilgilerine ulaşmış olursunuz. Site çok kapsamlı ve sürekli kendini güncelleyen özel bir site. Bu yüzden e, zamanınızı e, ayırıp tam anlamıyla araştırmalarınızı yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ve sadık kalmak çok önemli. Hocam neler söylemek istersiniz? Neler eklemek istersiniz?
Ee, Çağla Hanım, bu e, yabancı ot, zararlı organizma kısmına ilgili yabancı otu e, yazdığımız zaman burada mesela e, melez horozibiğini anlattık ve e, melez horozibiği için ruhsat almış etkili olan e, herbisitleri görüyoruz. Şeker pancarında örneğin e, gördüğümüz bir şey var. E, aktif maddeden bahsedelim. Aktif maddeyi görüyoruz ve bunun şeker pancarında yedi on gün arayla iki farklı iki doz şeklinde, iki ayrı uygulama şeklinde yapılması gerektiğini görüyoruz. E, bunları yaparken de gördüğünüz gibi bütün herbisit e, şeylerinde, dozlarında e, şunu görüyoruz. E, mililitre bölü dekar. Yani bir dekar alana elli mililitre e, herbisit kullanacağımız. Peki ne demek bu dekar? Bir dekar alana kullanacağımız su miktarı burada öne çıkıyor. E, bu e, herbisitler suyla karıştırılarak e, uygulanan herbisitler. Dolayısıyla e, bir dekar için otuz ila elli litre su, yani aktif maddeye göre değişiyor. Biz genellikle otuz otuz beş litre gibi kullanıyoruz. Bu miktarda suya elli mililitre herbisit koymak ve bu şekilde bir dekar alanı otuz beş litre suyla bitirmek, ilaçlamak anlamına geliyor. Üreticilerimiz ilaçlamaları yaparken, uygulamaları yaparken buna özellikle dikkat ederlerse daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok teşekkür ediyoruz hocam. Tekrardan hem anlatımınız için hem vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Artık programımızın sonuna doğru ilerlemekteyiz. Son olaraktan neler söylemek istersiniz?
Son olarak üreticilerimize eğer yani açıkta veya örtü altı da tabii ki olabilir, üretim yaptıklarında, üretimleri sırasında kullandıkları tarımsal aletleri, ekipmanları muhakkak temiz olmasına dikkat etmeleri. Çünkü yabancı ot açısından şöyle bir sorun doğuruyor bu. Eğer yabancı otun bir parçası, bir türün bir parçası, bu bir rizom olabilir, stolon olabilir, tohum olabilir.
Eğer e, bir e, tarım aletinin makinesinde takılı olarak geliyorsa alanınıza, e, daha sonraki yıllarda bu türle ilgili sıkıntı yaşayabileceğiniz anlamına geliyor. Dolayısıyla temiz olması, sulama suyunun temiz olması, eğer hayvan gübresi kullanılıyorsa bunun tamamen yanmış gübre olması, yabancı ot tohumlarının taşınımının özellikle önüne geçmesi açısından önemli. Bu faktörlere dikkat edersek, bugün anlattığımız tür melez horozibiği, Amaranthus'tu biliyorsunuz bir türü. Bunda da özellikle örtü altı alanlarda hastalık taşınmasına sebep oluyor bunlar. Dolayısıyla mutlaka bu bitkilerden temizlenmesi alanımızın çok önem arz ediyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tekrardan belirtmiş olalım. Ee, yine çok güzel bir dersi daha kapatmak üzereyiz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz size. Emeklerinize sağlık. Ve daha birçok konuyla da devam edeceğiz. E, takip etmelerini katılımcılarımıza e, söyleyelim, rica edelim. Ve evet, artık bitki doktorları eğitim serimiz içerisinden, programımız içerisinden Melez Horozibiği ve Mücadelesi dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Çiğnitaş'a ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yeni derslerimizi kanalımıza abone olup kaçırmadan takip edebilirsiniz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Yeni bölümlerimizde yine birlikte olmak dileğiyle.